Selam futbol aşıkları. Tebrikler İttihat Holding Konyaspor ve de vidası gevşemiş Beşiktaşlılar. Çok güzel bir maçın ardından ligin ilk yarısı Trabzonspor'un arkasından ikinci sırada ligi bitiren Konyaspor'u yürekten kutluyorum. Çok güzel mücadele ettiler. Ligin ilk yarısında ve son maçında bütün övgüleri hak ettiler. Konyaspor'un başarısı çok büyük. Çünkü lider Trabzonspor'la aralarında sadece 7 puan fark var. Diğerleri çift rakamlı hanelerdeler. Fenerbahçe liderden 14 puan geride. Yani Fenerbahçe Konya'nın yarısı kadar. <laughs> Beşiktaş 18, Galatasaray 19 puan gerisindeler. Yani Beşiktaş'la Galatasaray neredeyse Konya'nın üçte biri kadarlar. Ya bunlar çok önemli veriler, çok önemli kıstaslar. Demek ki Konyaspor'un başardığı iş bu sene Süper Lig'in ilk yarısı boyunca ayakta alkışlanacak değerde. Helal olsun Konyaspor'a. Ve helal olsun İlhan Palut'a, teknik direktörleri. Genç başkanı 44 yaşındaki Fatih Özgökçen'e de ve yönetimine de büyük başarılar diliyorum. Veya başarılarının devamını diliyorum. Sizlere de yazıklar olsun üç büyükler. Görün bakın ne genç başkanlar var, ne genç teknik direktörler var. Başarıdan başarıya koşan ne genç takımlar yaratılıyor. Görün bunları. Siz de taraftarlar fazla kasmayın, fazla üzülmeyin. Böyle başa, böyle tıraş deyip geçin. Bu böyle devam etmez ama. Büyük takımlar için söylüyorum. Bilesiniz ya da yakındır gidesiniz hep beraber. Ligde ilk yarının son maçında Konyaspor Beşiktaş'ı son dakika golüyle 1-0 yendi. Konya'yı deminden beri övdüm. Ama Beşiktaş için daha konuşmadım. Kartal bir çuval incirin içine etti. Son dakikaya berabere girdi ama yediği golle bütün emeklerini çöpe attı. Bu asla kabul edilemez bir durumdur. Ve kabahat doğrudan iyi kaleci dediğimiz Ersin dahil savunmanın bütünündedir. Baş sorumlu da bu sezon sapır sapır dökülen Domagoj Vida'dır. Oğlum Vida, sen yalama olmuşsun ya. Yivin setin kalmamış senin. Ya adam gibi oyna ya da iyi bir tornavida bul, kendini sıktır. Beşiktaşlarla niyeti bozdurma.
Ne işin var son dakikada santra çizgisinin taçla birleştiği noktada? Senin görev alanın kendi 18'in üstü, içi, önü. Neresiyse orası. Ne işin var Halep'te, Şam'da? Dursana yerinde. Sana hiç mi söylemiyor hocaların evladım? Ayrılma yerinden. Taç çizgisi sana çok uzak. Duran toplarda gideceksen kale dibine git ama taç çizgisi kenarlarına, santralara falan çıkma oralara. Fıttırtma adamı demiyorlar mı sana? Vida yerinde dursa ya da rakibini taç çizgisi kenarında indirse, geçen hafta Can Bozdoğan indirdi. Kale boştu, açılmıştı Ersin. E sen de Vida da yapacak onu. O zaman Beşiktaş gol yemeyecek. Savunması da mevlilenecek, zaman kazanacak, mevzilenecek, yerine gelecek. Vida'nın sarısı var falan sakın demeyin. Kime ne? Bana ne? Mazeret değil o. Ya da böyle oynayacaksa görseydi sarıyı, yeseydi kırmızıyı ama takımı gol yemeseydi. Yani Vida'nın oynamasıyla oynamaması da pek bir şey fark ettirmiyor zaten. Vida neredeyse futbolu bırakacak. Bunları bilmiyorsa koy yoluna, Rahvan gitsin. Bitmedi. Kalenin ortasına kesilen topa benim yiğit kalecim, bir maç öncesinin penaltı kurtaran efsane Ersin'i bu kez önünden top geçen topa yetişemiyor. İttiriyor. Kız çocuğu gibi uzanıyor topa. Okşuyor neredeyse. Kale önünde 5 Beşiktaşlı var. Bu kez sağdan tekrar kaleye paralel ortalanan topa Beşiktaşlıların 5'i birden dokunamıyor. Montero havada parabol çiziyor. Vals mi yapıyor, dans mı ediyor, ne olduğu belli değil. Akıntı çağnozu konumundaki böyle acayip bir pozisyonda Ahmet Aslan boş kaleye golü atıyor. <laughs> Böyle gol yiyorsan yallah Patagonya'ya. Orada bile oynatmazlar seni. Haberin olsun Vida. Yazıklar olsun. Sakın Konyaspor'un büyük başarısını küçümsediğimi sanmayın. Aynı golü Konyaspor yese onun için de aynı sözleri söylerdim. Böylesine güzel, böylesine mücadeleli, kora kor geçen bu maçta hatayı kim yapıyorsa 90 dakika onurlu mücadele eden arkadaşlarına ihanet ediyor demektir. Kim olursa olsun, babamın oğlu olsa lanetlerim. Böyle gol yenmez. Akıtılan ter var orada ya. Mahalle takımı böyle bir gol yemez. Ayıp ama. Bütün savunma hataya düşer mi arkadaş? Hadi 1, 2, 3, 5, 6, 5, 6 kişi hataya düştü de Beşiktaş golü öyle yedi. Uyuyor musunuz siz Beşiktaş savunması? Bu sene Beşiktaş'ın bu halde olmasının sebebi savunmasıdır. Savunmayı da bu halde bırakan, doğru dürüst transfer yapmayan yönetimdir. Sergen'in de ayrılmasının sebebi budur. <clears throat> Bu savunmayla ben Beşiktaş'la hedefe varamam dedi Sergen ve gitti. Teşhisi doğruydu ama gitmesi affedilir gibi değildi. Görün bakın şimdi Beşiktaş taraftarının gönlüne vurulan zincirin baklalarında kimlerin adı geçiyor? Başta Vida, sonra Montero, Ersin, geri kalan isim boşlukları hanelerini de siz doldurun. Bir kişinin sorunu değil bu. Beşiktaş zor günler geçiriyor. Rozier ve Necip'in yokluğunda Umut Meraş sağ beke geçti. Adam kalmadı çünkü. Rıdvan solda kaldı. Konyaspor ilk yarıda biraz atak oynasa golü erken de bulabilirdi. Ama İlhan Palut önce oyunu dengeye almalıyım dedi ve haklı çıktı. Konyaspor kalecisi Sehiç hele hele çok beğendiğim, bütün maçlarda aynı değerde oynayan Skubic. Adil Abdülkerim. Abdülkerim için aynı şeyleri söyleyemeyeceğim. Çünkü o oyunun heyecanına kapılıp bazen sporcu dışı hareketler yapmaya eğilim gösteriyor. Şimdilik onu izlemedeyim. İyi adam. İyi adam ama biraz deneyim kazanması lazım. Rahmanovic, Hacı Ahmetoviç muhteşem oynadılar. Mihalak, Bütüci <laughs> takımlarına büyük katkı sağladılar. Beşiktaş'ta da forvetindeki altılıyla deplasmanda olmasına rağmen güzel işler yaptığı için alkış tutuyorum. Rakip Konyaspor çok güçlü bir takım. Onu yenmek çok zor iş. Buna rağmen Beşiktaş Konya'da Bayşuayip, Gezal, hatta giderek düzelmekte olan Oğuzhan'la takımı ayakta tuttular. Pjanic gerçekten virtüoz. Pjanic aynı zamanda tepegöz. Önünü, ardını, sağını, solunu o kadar güzel kontrol altına alıyor ki mükemmel bir görüş açısı var. Yeter ki kendini ona göster. Ya boşa çık ya kaleye doğru koş, mutlaka o senin önüne topu atar. Üstün bir yetenek. Dün yine mükemmeldi. Yanında Josef de vardı. Pjanic arkada, Josef onun biraz daha önünde. Orta alanı parsellediler, iyi oynadılar. Ama arkadaşları da onlara biraz daha fazla yardım etmeleri lazımdı. Ancak kesin ve net söylüyorum. Larin bu takımın oyuncusu değil. Çok sırıtıyor. Çok top eziyor. Topa sahip olmadan iş yapmıyor. Verilen pası evvela bir stop etmeye kalkıyor. İlla topu önüne alacak. Bırakırlar mı? Basıyorlar, alıyorlar ayağından topu. Kıvrak zekası yok. Futbolu bilmiyor. Net söylüyorum bunları. Larin sadece fizik gücüyle oynuyor. Ama ortaya, rakiplerin ortasına, orta alana girdiği vakit beceremiyor bu işi. Hiç sıyrılamıyor onlardan. Topu rakibe kaptırıyor. Hem atak Ölüyor bitiyor. Hem kendi kalesine tehlike oluyor kaybettiği toplar. Bence varsa sözleşme imzalama bilmem ne, sepet koluna, Larin yoluna. Larin'den Beşiktaş'a fayda gelmez. Bir ara kale içinde topu önünde buldu. Hala kontrol etmek istiyor. Dürtse gol olacak. Larin maçların sonlarına doğru 10-15 dakika girer. Sol kanatta oynar, o kadar. O kadar. Sonra dün Can Bozdoğan ve Güven de oyuna çok geç alındı. Yani teknik direktör güvendi mi güvenmedi mi, onun da biraz daha deneyim kazanması lazım gibime geliyor. Sadece iyi niyetle Beşiktaşlı olmakla, Galatasaraylı, Fenerli olmakla teknik direktör olunmuyor. Ama Beşiktaş'ın yöneticileri başlarında çok büyük dertler var. Daha Fikret Orman için de benim yorumlarımın altına yazıyorsunuz. Sizin ağzınızdan duymak istiyoruz Osman abi diye. Yapacağım, onu da yapacağım. Ama size doğruyu vermek için doğru bilgiler elde edilmek lazım. Bu hafta peş peşe maçlar vardı, onlara kaldık. Ama Fikret Orman'ın ihraç istemiyle disiplin kuruluna sevkini ve de ibra edilmemesini sizlere detaylarıyla anlatacağım. Gelelim hakem Mete Kalkavan'a. Maçı yönetmesi güzeldi ama kartlarını kullanmakta acemi hakem gibi davrandı. Bakın, hakemlerin kartları oyuncuların sert oynamalarını engeller. Hemen oyunun başında daha gereği yerde yakalarsan basacaksın kartı ki karşı taraf düşünsün. Bir daha buna tevessül etmesin, yapmasın. Ama sen bunları görmezden gelirsen maçın içinde sert hareketler ayyuka çıkar ki öyle oldu. Maçın başında Soner'in Pjanic'in ayak bileğine basması tereddütsüz karttı. Rengini hakem tayin etsin. O belirlesin. Ama karttı. Mete Kalkavan Soner'e sarı bile vermedi. Ben de Konyaspor'un futbolcularını methederken Soner'i es geçtim. Duydunuz demin. Çünkü Soner bunu hak etmedi. Pjanic'in üzerine düşerken Soner'in kafası önündeydi. Görüyordu nereye düşeceğini. Yahu at bile jokeyine basmamak için üzerinden atlıyor. Soner hard diye bastı. Görmese amenna ama gördü, kafası önündeydi. Bunu görmeyen hakem de, hakem yorumcuları da vardı. Gargara ettiler pozisyonu. Onlar da kasıt yok dediler. Bakın, kasıt başka, göre göre basmak başka. Kasıtlı bir hareketi yoktu. Ama sakınabilirdi. Sakınmadı bile. O zaman basacaksın sarı kartı. Çünkü ikinci kez de bastılar Pjanic'in ayağına. 46'da. 79'da da omuzu gitti Pjanic'in.
Konyaspor maçı sert diye aldı götürdü. Bu Konyaspor'un hak etmediği manasına gelmez. Ama hakem müsamaha gösterince sert hareketler tırmandı. Konya güzel oynadı ama çok sert bir tavırla maçı kazandı. Bunu da söylemek durumundayım. Her genç hocayı desteklediğim gibi İlhan Palut hocayı da takdir ediyor ve destekliyorum. Konyaspor'u yeniden yarattı. Bravo İlhan hocam. Söylemlerin de çok güzel. Devam. Devam, başaracaksın sen bu işi. Bu sene böyle, bir daha sene belki de şampiyon. Beşiktaş'ın da bu savunmayla işi zor. Bunların hepsini aklımdan geçenleri size gördüğüm gibi aktardım. İnşallah ligin ikinci yarısında 7 puanlık farkı Konyaspor kapatabilir. Ama Trabzon'un bundan kolay kolay vazgeçeceğini de zannetmiyorum. Geriden gelen pek fazla isim de yok, takım da yok. Trabzon şampiyon, Konyaspor ikinci veya karar verirlerse onlar yer değiştirirler. Kalın sağlıcakla.